Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir sucuk pişirme yöntemi tarif etmek istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir parça sucuğu klasik bir şekilde halka halka doğruyorum. Doğramış olduğum sucukları sahanın içerisine alıyorum. Yarım su bardağı ölçüsüyle sucukların hemen üzerine hiçbir şekilde yağ koymadan su ekliyorum. Suyun içerisinde pişince daha lezzetli ve yumuşacık sucuklar elde etmiş oluyoruz. Bu yöntemi bir kez de olsa mutlaka deneyin diyorum. Eklemiş olduğum su tamamen çekinceye kadar sucukları bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Sucuklar suyu tamamen çektikten sonra bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilavesini yapıyorum. Dilerseniz bu şekilde hemen tüketmeye başlayabilirsiniz. Yumuşacık sucuklar oluyor, asla kurumuyor. Ben iki tane de yumurta ilavesini yapmak istiyorum. Kahvaltıların olmazsa olmaz sucuklu yumurtayı bir kez de bu şekilde deneyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Bir miktar tuz ve karabiber ilavesini yapıyorum. Su ile pişirmiş olduğum yumuşacık sucuklu yumurtam hazırlanmış oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.